Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Evet, birkaç gündür, belki bir haftayı buldu mu bilmiyorum, fal bakamadım. Ee, internete giremedim yani, yorum falan yapmışsınızdır kesin, okuyamadım ben. Ee, o yüzden gecikme için kusura bakmayın. Yani birkaç gündür eğer yorum falan yaptıysanız ve cevap alamadıysanız kusura bakmayın. Bu fal hepinizin niyetine, bu kadar aradan sonra bakalım. Evet, güzel bir e, ok işareti ve aydınlık bir yeri gösteriyor. Karşınıza e, daha böyle hani güzel olanı, hayırlı olanı size e, işaret edecek, gösterecek bir şey çıkacak. Muhtemelen böyle bir bir şey yaşanabilir. Bir, bir anda böyle hani idrak edebilirsiniz. Yani eğer özellikle belli bir şeyle ilgili kararsızlığınız varsa, hangisi benim için acaba hayırlı? E, hani bunu istiyorum ama acaba hani niye olmuyor falan gibi bir takım sorularınız varsa belirli konularla ilgili, sizin için e, hayırlı olanı, ileride pişman olmayacağınız şeyi size gösterecek bir e, olay yaşanacak. Bunu bir şekilde ayırt edeceksiniz. Aydınlık yönü size gösterecek yani ne tarafa gitmeniz gerektiğini. Evet, yerinde sabit duran bir insan var. Yani bu sabitliği böyle ya büst gibi falan, hani belden yukarısı böyle bir yere oturtulmuş sabit, hani oradan hareket etmiyor. Dolayısıyla orada böyle bir ikon gibi aslında. Bu yer fiziksel olabilir veya e, mana olarak hani bir makamı temsil ediyor olabilir. E, bir yerle, bir mekanla, bir makamla özdeşleşmiş, oranın ikonik sembolü haline gelmiş bir insan olarak düşünebilirsiniz bunu. Bu şekilde hareketsiz bir insan var. E, bu insanla bir alakalı bir görüşmeniz olacak sizin. Yani onun hemen dibinde, o büst gibi e, kişinin dibinde e, bir başkası duruyor. Hatta iki kişi duruyor. Sizin de onlarla e, görüşmeniz var o büstün dibinde. Artık neyse bu konu. Sizi bir sıkıntıdan kurtaracak bir şey gibi görünüyor. Yani belki bir sıkıntı üzerine gittiğiniz bir şey olabilir. Bir sıkıntı üzerine o orayla görüşmeniz gerekiyor olabilir ama bambaşka bir güzelliğe de vesile olabilir. Ee, yani etrafında bir sıkıntı var konuyla ilgili ama bu görüşme güzel olacak çünkü. Peş peşe üç tane haber uçuruyorsunuz bir yere. Birini daha önce uçurmuşsunuz zaten, yani bir haber göndermişsiniz. Ya karşılık bulamamışsınız ya gelen karşılık sizi tatmin etmemiş. Bir daha dürteceksiniz karşı tarafı ve bir daha hemen ardından. Toplamda üç kere e, haber göndereceksiniz bir yere. Ondan sonra sonuç alabileceksiniz. Yani eğer bir kapıyı çaldıysanız açılmadıysa e, iki, iki defa daha çalmanız gerekebilir.
Açılması için. E, bu ikiyi çok araya zaman koymadan yapacaksınız. Birinciyi yapmışsınız, biraz zaman geçmiş yani. E, sonraki iki taneyi peş peşe yapacaksınız ve e, ancak o şekilde bir sonuç alacaksınız. Ama şunu da söyleyeyim, yani alacağınız sonuçta çok e, beklediğiniz gibi bir şey değil. Yani e, o üçüncü kere çaldığınızda kapı açılacak ama kapıyı açan belki beklediğiniz kişi olmayacak. E, belki içerisi beklediğiniz kadar aydınlık bir yer olmayacak. Yani bir şekilde beklentinizin biraz altında bir şeyle karşılaşacaksınız diyebilirim. Tam istediğiniz gibi bir şey değil ama ona yakın en azından, yani yüzde seksen bir tatmin yaşayabilirsiniz konuyla alakalı. Evet, bir şeyden korunmuşsunuz. Bir insan e, tecrübeli, bayağı tecrübeli, belirli bir konuda veya bir yerde en e, tecrübeli, hani otorite sözü dinlenen kişi, en bilgi sahibi, bilir kişi diyebiliriz. E, böyle bir insan var e, ama biraz şey böyle, nasıl diyeyim, eli sopalı biri yani. E, mesela şey gibi düşünebilirsiniz bunu. Böyle çırak girmişsiniz de sanki mesela bir iş yerine diyelim, küçüksünüz, beş on kişi. E, eli sopalı bir usta var yani, döve döve öğretiyor. Burada hani herkes payına düşeni almış da siz bir şekilde böyle size hep teğet geçmiş, geçmiş yani bir türlü hani yakalanmamışsınız onun gazabına. Aynı bu şekilde korunduğunuz bir şey var. E, belirli bir konuyla ilgili otorite kişisi ya da e, hani büyük büyük görünen kişi, yani ustası diyelim o işin, tecrübeli kişisi, oranın kıdemlisi, oranın gediklisi, nereyse ora. E, bu kişi eli sopalı fakat siz ondan e, bayağı bir dediğim gibi korunmuşsunuz e, şans eseri ve korunmaya da devam ediyorsunuz. Yani size işlemiyor, onun e, şeyi size işlemiyor, cakasını size satamıyor bir şekilde. E, bu da sizi orada güzel bir konuma geçiriyor. Yani onun karşısına koyuyor insanlar sizi. Hani bir o var, bir siz varsınız. Onunla aynı pozisyonda olmamanıza rağmen e, onunla eşdeğer bir e, konuma koyuyorlar sizi. Onun karşısına aday gösteriliyorsunuz. Bu tarz bir durum yani. Umarım anlatabilmişimdir. Bir tane yolunuz kapanmış, yarım kalmış bir şey. Bu yarım kalan şey de içinizde de ukde kalmış. Yani çok böyle hani biraz hırslanmışsınız. İçten içe bazı insanlara da öfkelenmiş olabilirsiniz konuyla ilgili. Ee, hani bazı insanların payı olabilir bu işin yarım kalmasında, bir e, hani belli oranda müsebbip olabilirler yani tam olarak müsebbip onlar olmasa bile. O yüzden hem birilerine öfkelisiniz hem böyle hırslanmışsınız, içinizde e, ukde kalmış, hırsınızı alamamışsınız yani. Ya o şeyi bir daha deneyeceksiniz ya da hani bazılarınız bir daha deneyecek, zorla yapmaya çalışacak. Ya bazılarınız da hani olmayacak bir şey, tekrar mümkün olmayan bir şey ama e, hırsını alacak, hırsını başka yerlerden, o kişilerden belki kızdığınız bir şekilde olayın olmamasına e, karşı duyduğunuz o hıncı başka yerlerden çıkaracaksınız. Evet, bazılarınız için öyle, bazılarınız için Böyle. Umarım çoğunluktadır olayın tekrarı mümkün olan kişiler. Yani geri dönüşsüz değildir umarım hepiniz için. İkinci denemede elde edersiniz. Evet. Şimdi bir insan var. Size biraz tehditkar bir tavırla, yani sanki böyle biraz kaba bir şekilde belirli bir şeyleri buyuruyor. Yani şöyle yap, böyle yap. Sizi bir yerlere zorluyor böyle belirli bir şeylere yönlendirmeye. Buyurgan tavırları var yani kısacası. Şimdi bu insanın arkasında bel kısmında böyle kulp gibi bir şey var yani. Bayağı bildiğiniz testinin kulbu gibi kulp var adamın arkasında. Dolayısıyla şimdi bunu kulbundan tutup kendinizden uzaklaştırabilirsiniz. Yani siz ona hükmedebilirsiniz. Kulbu tuttuğunuz anda artık o sizin elinizde. Siz onu yönlendirebilirsiniz. Onu size artık hükmü geçmez. Şimdi böyle karşınızda durmuş, horoz gibi de kabarık duruyor böyle. Çok buyurgan, çok üstten konuşuyor ama e, siz farkında değilsiniz arkasında kulbu olduğunun. Ya da belki aklınıza gelmiyor. O arkasındaki kulp ne onu söyleyeceğim. Arkası geçmiş. Geçmişte yaptığı bir şey, bir hata olabilir. Geçmişte yaşanan bir olay olabilir. Bugün size bir şeyleri buyurmasına sebep olan tavırları geçmişte kendisi de yapmış olabilir örneğin. Bunu ona hatırlatmanız gerekiyor. O arkasındaki kulbu. Yani bunu söylemeniz yeterli. Bu kişi size böyle buyurgan tavırlarına karşılık bu böyle hani bir yönet yönetici edasıyla, yani size hükmeder bir edayla. Bu tavırlarına karşılık siz de ona o arkasındaki şeyi hatırlatın. Yani bak sen de böyle bir şey yap, yapmıştın ya da hani senin de böyle bir e, geçmişin var. Sen de buradan geçtin, unutma diye hani oradan seni kavrayabilirim e, noktasını gösterin ona ki ondan sonra siz e, onu yönlendirin ya da en azından hani o geri çekilsin, e, size müdahale etmeye kalkışmasın. E, şimdi belki hatırlamışsınızdır. Eğer hani böyle varlığını unuttuğunuz geçmiş bir mesele varsa e, burada bu kulbu söyleyince belki o insanı nereden yakalayabileceğinizi e, anlamışsınızdır. Evet, yedi vakte kadar <clears throat> bir yolculuk söz konusu olabilir. E, ama önce size iki kişi geliyor sizin yanınıza. İki, hatta belki üç olabilir. E, üçüncü belirsiz görünüyor yani. E, iki veya üç kişi sizin yanınıza gelecekler. Bir toplanıyorsunuz. E, bir müddet sonra da yani bir duraklama var orada, ufak bir duraklama var. Sonra da hep beraber siz de onlara eklenerek bu defa başka bir yere, onların geldikleri yere değil, başka bir yere hep beraber gidiyorsunuz. E, bu yolculuk güzel olacak ama o yanınızdaki insanlardan kaynaklı böyle bir gerginliğiniz olacak. Yani belki o İki ya da üç kişi neyse yani belki o üçüncünün örneğin belirsiz olması sizin canınızı sıkıyor olabilir. Onun gelmesini istiyor olabilirsiniz ya da gelmemesini istiyor olabilirsiniz. O yüzden sizin falınız da belirsiz çıkmış olabilir. Örneğin o gelirse ben gitmem ya da e, dur bakayım o gelmezse gideceğim ama hani e, son dakikaya kadar ben de muallak davranayım falan gibi bir düşünceniz olabilir sizin. O yüzden böyle çıkmış olabilir o kişi belirsiz. Ve sizin gerginliğiniz de hani belki orada kontrol edemeyebilirsiniz bir şekilde, hani örneğin o insanın gelmesini istiyorsunuz, gelir ya da tam tersi. Bir şekilde orada istediğiniz, planladığınız şekilde gitmezse olay, o yolculuk, gerginliğiniz bundan kaynaklı olabilir. Evet, bir soru işareti var. E, havaya kaldırmışsınız bu soru işaretini. Böyle e, elinizde bir şeyi sanki böyle bir e, pankart tutar gibi elinizde yukarı kaldırmışsınız kolunuzu. Ve bir soru işareti tutuyorsunuz. Yani aslında bir soruyu görünür kılmaya çalışıyorsunuz. E, kafanızdaki bir soruyu dışarıya çıkarıyorsunuz. Hani topluma soruyorsunuz, yani içinde bulunduğunuz topluma soruyorsunuz. Artık kafamın içinde kalmasın, ben bu soruyu dışarı çıkartayım. Belki hani ben bulamadım cevabını, başkaları bulur gibisinden bir şekilde o soruyu yöneltiyorsunuz. Yani dışarıya gösteriyorsunuz, dışarıya soruyorsunuz. Ee, ve bu şekilde cevabını arayacaksınız. Hani herkesin aklına o soruyu düşürmek yaptığınız şey burada tıpkı bir hani pankart açmak gibi gerçekten yani. Ee, bir soruyu artık yüksek sesle dile getirmek, bir soruyu artık görünür kılmak e, noktasında bir adım atacaksınız. Yani o e, bilinmezi çözmek için, o merakı gidermek için. Evet, ama yani muhatabınız çok yok, onu da söyleyeyim. Hani siz o pankartı, o e, soru işaretini açıyorsunuz, soruyorsunuz ama karşınızda üç beş kişi var ve onların da hani toplamı o soru işareti kadar büyük değil. Yani cevaplamaya güçleri e, yetmeyebilir. Yani karşınızda çok fazla e, sizin sorunuza cevap verebilecek e, nitelikte ya da donanımda bir insan olamayabilir. Çok hızlı gerçekleşecek bir şey var. Bu böyle güzel bir şey gibi açılıp fare kapanı gibi düşünün. Güzel bir şeyin içine bir insan girecek ama o tık diye böyle kapan gibi kapanacak. Yani burada şey gibi böyle içinde inci olan dev bir istiridye düşünün yani. Ee, bir insan içine girebilecek kadar büyük yani böyle bir yapı istiridye şeklinde. Ve bu insan o incinin büyüsüne, o ışıltısına kapılıp o istiridyenin içine doğru adım atıyor ama istiridye kapanacak ve istiridye onu yutacak. Yani böyle etobur bitkiler falan var ya, onlar gibi, onların arılara, sineklere yaptığı oyunlar gibi.
bir durum söz konusu olacak. Bir insan böyle bir şeye maruz kalacak ve bu çok hızlı yaşanacak. Bir insanın nasıl böyle gösterişe aldanıp ya da işte hani gösteriş merakıyla mesela kendini komik duruma düşürebilir, zor bir duruma sokabilir, içinden tek başına çıkamayacağı, dışarıdan yardım almadan çıkamayacağı bir şeyin içine kendini hapsedebilir. Bir şekilde bunu göreceksiniz yani bu da çok yakın çevrenizde birisi ama siz bu duruma üzülmeyeceksiniz. Yani böyle bir şey gibi bakıyorsunuz, hani hak etti. E, tıpkı hani şey gibi yani çocuk so- sobada yaklaşma yaklaşma deriz de sobaya yaklaşır kendini yakar ya, hani orada artık hak etti. Hani o dersi alması gerekiyordu bir daha yapmaması için e, şeklinde yaklaşacaksınız bu olaya. Herhangi bir e, üzüntü ya da hani e, panik, böyle bir şeyiniz olmayacak yani sadece nötr bir seyirci olarak kalacaksınız bu olaya. Evet, uzaktan gelen bir haber var. Evet. Ama manen yakın, yani fiziksel bir uzaklıktan e, geliyor. Şey olarak hani beni enterese etmez gibi bir haber değil. E, tam tersine e, ilgilendiğiniz bir konu. Yani hani belki sizi şöyle enterese etmez, sizi etkileyen bir durum yoktur. E, ancak merak ediyorsunuzdur yani. Gerçekten böyle hani sonucu öğrenmek istediğiniz bir konudur. Bu tarz bir şey, ilgilendiğiniz bir haber yani. Uzaktan bir haber alacaksınız zannediyorum ki herhalde bu haber akrabalarınızdan. Evet. Bir adım atacaksınız ama böyle balçık gibi bir şeyin içine girmişsiniz, çıkamıyorsunuz. Yani sanki böyle bir e, hani gerçekten çamur gibi bir şey yani böyle sırtınızdan yapışmış, kavramış sizi. E, onun dışına o böyle bulut gibi sizi sarmış. Onun dışına tek bir adımınız çıkmış. Tek bir adımınız henüz. İkinci adımı da bir atabilseniz hani bir şekilde yavaş yavaş sıyrılıp çıkacaksınız onun içinden ama hani böyle bir şey pisliğe bulaşmış da oradan çıkamıyormuş gibi yani. E, ya da böyle ipe dolanmış gibi zor bir durumdasınız yani. Böyle bir hani ucunu bulsam bir sarsam bir çıksam falan. Biraz cebelleşeceksiniz ama sonunda çıkacaksınız da biraz zaman alacak yani. O dolandığınız şey neyse, o etrafınızı kuşatan e, ve size hani kene gibi yapışan, peşinizi bırakmayan o e, hani aksilikler olabilir ya da çevrenizde bazı hani insanlar olabilir, belki durumlar olabilir, kurtulmak istediğiniz ama ısrarla sizi bulan. E, aslında sizi yavaşlatmak için bir şekilde hani e, bu olabilir. Yani bir şekilde zamanı gelmeden olmasın diye atacağınız o adım. E, çünkü aslında hani burada yapay bir şey görüyorum. Yani sanki böyle yani hani böyle aksilikler oluyor, acaba bu işi yapmamam mı gerekiyor, bu adımı atmamam mı gerekiyor falan gibi düşünmeyin. Ee, sadece hani biraz acaba yavaşlamam mı gerekiyor, daha biraz zamanım mı var, bu karşıma çıkan engeller beni oyalamak için mi çıktı şeklinde düşünürseniz biraz öyle gibi yani.
Biraz onlarla uğraşacaksınız, cebelleşeceksiniz. İkinci adımı atana kadar biraz zaman geçecek yani ama sonra atacaksınız. Fakat çok temiz bir adım. O hani e, balçık gibi şeyin içinden çıkıyorsunuz ama böyle bu defa hani pamuk tarlasına adım atmış gibi yani böyle bir ferah çıkacaksınız. Hani orasına kadar karanlıksa ya da orasına kadar dipse burası da o kadar yüksek ya da aydınlık. Hani öyle düşünün. Tezatı bir duruma geçeceksiniz o sıkıntılı şeyden. Evet, falınız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.